Bugün 3 metrelik bir kağıttan uçak yaptım, uçuruyorum. Arkadaşlar bugün dev bir kağıttan uçak yapacağım. 3 metre uzunluğunda olacak. Kağıt uçak formunda bir köpük uçak yapıyoruz. Önce kağıttan uçak yapmanın benim bildiğim yöntemlerinden bir tanesini göstereceğim size şimdi. Simetrik olması için özellikle dikkatli olmak gerekiyor bu tür origami işlerinde yoksa sıkıntı olabiliyor. Şimdi şunu da şöyle ortadan katlıyorum. Tam şu hareketle uçak bitti bitecek. Neredeyse çocukluğumuzdan beri bu şekilde uçak yapıyoruz. İşte. Uçak tamam. Atıyorum. Fena da gitmedi. Dur şurada da atayım. Gölge. Çekil oradan çekil. Hamile yine hamile ya. Neyse atıyorum. Fena değil aslında. Büyük uçağa da yukarıdan atacağız. Aynen böyle bir rampadan atacağız. Bakalım. Evet, daha güzel gitti. Şimdi bu uçağı attık. Rüzgara karşı gelemiyor. Çok hafif. Bizimki daha ağır, daha büyük olacak. O yüzden rüzgarı daha iyi altına alacak ve uçmaya devam edecek diye düşünüyoruz. Göreceğiz. Ne yaparsak yapalım zaten kendisi çok hafif olduğu için rüzgardan etkileniyor. İşte gücü yetmiyor. Ben çok hızlı atamıyorum. Çok hızlı atarsak paramparça olma ihtimali var. Rüzgarı yanlış alma ihtimali var. O yüzden biz daha büyüğünü yapalım diyoruz. Kağıttan yapalım diye düşündüm. Ama kağıttan yaptığımız daha önce boğazda yüzdürmeye çalıştığımız gemiyi de bildiğimiz beyaz kağıttan onun topundan yapmaya çalışmıştık. Olmamıştı. Hatırlarsınız o videoyu. Çünkü hemen su alıyordu. Katlaması imkansızdı. Biz de kağıttan uçak görünümü için şöyle böyle Allah! İnşaat straforu kullanmaya karar verdik. Şimdi aslında tabii buna kağıttan strafor uçak, strafordan kağıt uçak. Böyle bir garip bir ismi var bunun. Bir şema çizdik. 2 santim kalınlığında normalde bir yarım santimliğini bulmuştuk ama çok güvenemedik. Attığımızda o herhalde şey olacaktı. Kırılır diye düşündük çünkü yüksekten düşecek. O yüzden önce straporları bir çıkartalım ve yavaş yavaş kesmeye başlayacağız. Önce keseceğiz, kestikçe yapıştıracağız. Tasarruf olsun diye en küçük sayıdan nasıl yaparız onu hesapladık. Doğru şekilde keseceğiz hepsini ve artık parçaları da uçağın farklı yerlerinde kullanacağız. Şimdi gözünüzde daha iyi canlanacak. Kestiğim parçayı şöyle koydum. Sonra bir tane daha blok alıyorum. Şu araya koyuyorum. İşte bakın uçağın orta kısmı neredeyse hazır. Şurayı biraz daha genişleteceğim. Sonra bunları birbirine yapıştıracağım. Sonra alt tarafını yapacağım. Onu da geçme sistemiyle hem yapıştıracağım hem de böyle tırtıkları keserek buna bir boşluk keseceğiz. Ona bir çıkıntı keseceğiz. Birbirine geçireceğim ve harika olacak. Buraya kadar olan kısım şu kısım 2 metre. Buna 1 metre daha ekleyeceğim. İşte kağıt uçağımız, şekil olarak kağıt uçağımız diyeyim bu boyda olacak. 3 metre. Benim neredeyse 2 katım. Bir yat bakalım. Yatayım şöyle bir uzanayım. Belki üstüne koyarsın. Seko beni öyle uçurursun. Senden bayağı büyük. Değil mi? Bayağı büyük. Allah! Bunu silikonla yapıştıracağız ama yapıştırma işlemi biraz farklı. Önce içten yapıştıracağız, sonra dıştan yapıştıracağız, bantlayacağız falan filan. En uzun aşama bu. Daha önce hep tahtalarla çalışıyorduk. Onları kesmek, mesmek, testereler falan zor oluyordu. Ama straforla çalışmak kolaymış. Bundan sonra her şeyi straforla yapalım. Kolaymış. Şaka bir yana bu da zor ama bunda da şu var. Keserken parçalanıyor. O size gösterdik ya. Ondan az kaldı. Keserken parçalanıyor çünkü. Şimdi 3 metreye 3 metre her şey tamam. Kurmaya bırakacağız. Ondan sonra gelip çentikleri açacağız, oturtacağız, yapıştıracağız. Daha işimiz var. Bitmedi. Evet, kurudu. Şimdi yapılması gereken şu. Küçük parça burada. Büyük parça burada. Bu aleti size göstereyim şimdi. Şöyle üstüne koyduğumuzda artık bildiğimiz bir kağıttan uçak görünümüne kavuşacak. Ama attığımız zaman şöyle bir sıkıntı olabilir. Şu bağlantı noktası çok zayıf olur ve kırılabilir. Yani silikon onu tutmayabilir. Onun için buraya dişi, buna da erkek çentikler keseceğiz. Lego gibi çat diye oturtacağız, öyle silikonlayacağız. Tahmin ediyorum böyle 40 santimde bir, 20 santimlik çentikler işimizi görecek. belki bir tahta kesmek kadar zor değil ama çok ince işçilik var. Hava nemli falan. Bir de her tarafım köpük oldu yani. Bakın üstüme başıma kafanda da var. Yani uçuşuyor çünkü, gerçekten uçuşuyor ve o beni bayağı zorluyor. Neyse önemli değil. Bunlar alıştık böyle şeylere de. Şimdi en heyecanlı yerdeyiz. Yani eğer çentikleri yanlış hesapladıysak hepsini sil baştan bir daha yapmamız gerekecek. O kadar önemli bir yer. Yaparken de hem çentiğe silikon süreceğim, hem de aralara silikon süreceğim. Umarım hata yapmamışımdır ve şu 3 metrelik uçak çöpe gitmez yoksa hepsini en baştan bir daha yapmam gerekecek ama fena gitmiyoruz. Zurnanın zırt dediği yerdeyim. Bunu silikonladım ve içeri doğru yapıştıracağım. Şu an gördüğüm kadarıyla fena gözükmüyor ama doğrultu nasıl bilmiyorum. Yavaş yavaş şuradan başlayıp... Biraz dar yaptım şeyi, delikleri. Ki otursun. Mühendis gibi adamsın be. Ya gerçekten yaptım ya. Oldu. Neredeyse bitti bakın. Benim iki katım bir kağıttan uçak. Şöyle göstereyim size. Dışarıda bırakamıyorum çünkü neden bırakamadığımı size göstereyim işte bu yüzden. Hep miyav zaten hep miyav. Ya gir parçala değil mi şeyi kağıt uçağımı? Duman efendi. Neyse. Şimdi şuralara beyaz duct tape yapıştıracağım ve daha kuvvetli hale getireceğim. Ondan sonra çok büyük oldu bu ya. Burası salon gibi arkadaşlar. Çok bak şurada bir buzdolabı var. Uçak burada. Buzdolabının 2-3 katı uçak. Nasıl uçacak? Uçacak mı? Hepsi bunların soru işareti. Ama görünüş harika. Elime sağlık. Günaydın. Bugün ikinci gün arkadaşlar. Çok az kaldı uçağın birkaç tane işi kaldı sadece. Serkanları almaya gideceğim. Ondan sonra beyaz bant almamız gerekiyor. Serkanları almaya gideceğim ama Rana arabayı aldı bugün. Arabayla Rana'nın işi var o yüzden başka bir yol bulacağım. Bugün uçağı uçuracağız eminim. Ekibi almaya giderken bir araç çağırma uygulaması kullanacağım. Bunun için InDriver'ı tercih ediyorum. Çünkü bu uygulamada istediğiniz fiyat teklifini verebiliyorsunuz. Mesela 107 lira tutuyordu benim gideceğim yer. 80 lira teklif ettim. Ortada buluştuk. Sürücü de kabul ederse aracı çağırabiliyorsunuz benim yaptığım gibi. Ve kaç dakikada geleceğini ekrandan takip edebiliyorsunuz. Güzel taraflarından biri de sürücünün adını, puanını, fotoğrafını, aracın markasını ve modelini ayrıca bir de size alacağı yeri ve tahmini varış süresini görebiliyor. Ve buna göre seçiminizi yapabiliyorsunuz. Merhaba, Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sekoları almaya gidiyoruz. 107 liraydı ilk gösterdiğinde. Ben 80 teklif ettim. 86 liraya anlaştık yani. En uygun fiyatlı alışverişi yapmış oldum. Şimdi de boğaz kenarında öyle gidiyorum. Bant alacağız. Ben bayağı şehir dışında oturuyorum. Şehre gitmek istediğim zaman, arabam olmadığı zaman özellikle yani ücret bayağı yüksek oluyor. Burada yani in-driver ile birlikte daha uygun fiyatlı ulaşım sağlayabiliyorum. En sevdiğim özelliği bu bence. Abi o... Arkadaş şurada. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gözlük de takmış ya. Dünya güzeli. Seko'm. Hayırdır? Kanka anlatacağım sana gel. Geliyorum. Ya bir dünya güzeli ya. Böyle bir şey olmaz. Şunun güzelliğine Selamlar. bakar mısınız ya? Selamlar abi. Yol yordan biliyor. Bak hemen sürücüye selam verdi. Müthiş bir adam. Bant almamız gerekiyor. Beyaz koli bandı. Uçağın çünkü alt kısımlarını beyazla bantlayacağız ya. Bitti elimizdeki. İleride bir nalbur var. Orada durabilir miyiz? Tabii. Yolculuk sona erdi. Hem Seko'm aldım, hem bantı aldım. Bu arada bayağı keyifli, gayet iyiydi. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ve indirmek isteyenler için bir aşağı link bırakıyorum. Şimdi uçağa yapalım. Bir, iki, üç. O! Oh! Kırıldı ama ucu kırıldı sadece. Sıkıntı yok. Bir kere de atarız ya. 30-40 metre gitti belki daha fazla. Şanssızlığımız geldi. Şurada sert şeye çarptı ya. Dal parçasına mı çarptı? Köke çarptı. Daha uçar bu. Biraz daha uzağa atmayı deneyeceğim şimdi. oldu Uçtun be, aferin oğlum be. Oğlan mısın, kız mısın? Seko, sence erkek mi, dişi mi? Bence kız gibi uçtu, süzüldü. Süzüldü değil mi? O zerafet, o nezaket. Aferin ya, bir kere daha. Köpük kullanmamızın bir nedeni daha var. Onu da şimdi size göstereceğim. Bunu kırıyoruz, parçalıyoruz. Çöp poşetine koyuyoruz ve eritmeye götürüyoruz. Hem de ısı kullanmadan eriteceğim bunu. Bu koskoca 3 metrelik uçak şu kadar kalacak. Şöyle dört kenarı tutkalladım. Koca uçak buna girecek diye düşünüyorum açıkçası. Tutkallığın kurumasını bekleyeceğim. O sırada da uçağın parçaladığım kısımlarını tek bir hamleyle eriteceğim. O baya şaşırtıcı olacak. Yani yıllar önce yaptığım bir deneydi. Strafor asetona karşı. En sonunda plastiğe benzeyen bir malzeme elde edeceğiz. Ama straforla alakası olmayacak. Sadece belki rengi benzeyecek. Şimdi soğuk bir şekilde straforları eriteceğiz. Yani hiç ateş kullanmayacağız. Sadece asetonla. %99.9 saf aseton. O %0.1 ne acaba? Su. Kamil. Su, hava. Mesela döküyoruz. Arkadaşlar ne yapacağım? Saf aseton bu straforları eritiyor. Anında bakın buraya döktüm. Şimdi koyuyorum. Bak. Oha! Gördün mü Seko? Evet. Kamil görüyor musun? İşte bütün uçağı bu şekilde eriteceğiz. Çok güzel eriyor ya. Resmen gri bir slime'a dönüştü. Çünkü aradaki o siyah noktalar aslında bayağı etkin boya pigmentleri gibiymiş. Macun gibi olduk. Evet slime ya bildiğin gördün mü? Şimdi bunu şuraya koydum. Hatta fazla bile geldi Seko. Fazlasını alalım. Bütün uçağa koyduk ama şu kadar arttı. Şu kadar. Yani tutkallı kısımları kestik tabii yani tutkallı kısımları koymadık. Bütün uçak burada şu an. Şimdi 1,5-2 metre kanat uzunluğu olan bir uçak şuraya girdi. Bu straforun asetonlu olan bileşiminden sonra ortaya çıkarttığı reaksiyonla alakalı bir şey. Yumuşadı. İçindeki siyah pigmentler boyadı bunu. Bembeyazdı. Ama bakın şurada bir parça kaldı onu göstereyim size. Şuradaki siyah noktalar var ya. İşte onlar bunu resmen griye dönüştürdü. 3 metrelik uçak şu hale geldi. Aa bak 99.9 asetondu ya. Uçtu gitti aseton. Su kaldı. Hiçbir şey olmuyor buna. İçindeki su şu an artık buna eritmiyor. Kurumasını bekleyelim. Bir gün daha mı? Bir gün daha. Yaklaşık iki gün geçti. Asetonla eritip küçücük hale getirdiğimiz 3 metrelik strapor uçağımız bunun içine sığmıştı hatırlıyorsunuz. Ve iki gün sonra böyle bir sertleşme var. Ama öbür taraf hala yumuşacık. Görüyorsunuz. Amacım tabi bundan bir şey yapmak değil. Ama Instagram'da beni takip edenler izleyebilir. Ben bunu kuruduktan sonra yaklaşık 2-3 hafta sonra sert kusursuz bir küpe dönüştürmeye çalışacağım. Yani o koca uçak şu kadar bir hale gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler.